Merhaba arkadaşlar, bu izofelt keçemiz izoguard ve guard Holding tarafından üretilen bu malzemenin tamamen depremzedeler için üretilmiş bir malzeme arkadaşlar. Bunu depremzede bölgesine göndereceğiz. İlim ve İrfan Vakfı ile birlikte bu ürünü hemen bugün inşallah burada bir 100 kişilik yatak olabilecek şekilde 300 adet olmak adına İlim ve İrfan Vakfı yardımıyla birlikte buradan deprem bölgesine göndereceğiz arkadaşlar. Hemen şunu şu şekilde seri, şu şekilde tek başına bir tane koyarak çocuğunuzu veya herhangi bir kişi üzerinde oturabilir veya uyuyabilir. Şimdi ikinci bir 3 tane şöyle 60'a 120 olmak üzere 3 tane sırayla koyduğunuz zaman da 180'e 120 olmak üzere şu şekilde üzerine oturulabilir veya üzerine uyuyabilir. Kesinlikle üşüme falan olmayacaktır. Zeminde herhangi bir şey gerekmeyecek. Sadece üzerine bir battaniye ya da çarşaf koyup da üstüne uyuyabilir. Veya üzerinde çok rahat bir kişi, bunun üzerinde iki kişi uyuyabilecek şekilde tasarlandı. Çadırda veya artık oradaki depremzede kardeşlerimiz nasıl kullanacaklarsa bu şekilde bir tasarım yapıldı ve hemen hızlı bir şekilde 300 adet üretildi ve bugün inşallah Allah'ın izniyle İlim İrfan Vakfı yardımıyla Guard Holding ve izoguard üretmiş olduğu bu ürünü depremzede kardeşlerimize göndereceğiz ve bu ürünümüz şu anda yola çıkacak.